İçinde sosu yok mu bunun?
Yüksek sesle Nuray.
Sosu yok mu bunun içinde?
Belki ortasındadır biraz.
Ha, olabilir.
İstersen ortaya doğru, evet, hak geçmesin.
Hı, öyle yapacağım. Hak geçmesin aynen.
Sos var çünkü hepsinde.
Bu ona göre daha iyi.
Hangisini? Birinci mi?
Yok, buna göre. Birinci güzel.
Buna göre. Birinci güzel dedin.
Evet.
Üçüncü tabak ikinciye göre güzel dedin.
İkinciye göre güzel. Aynen. Bu da güzel.
O zaman puanlamaya geçebiliriz.
Puanlamaya geçiyorum.
Hadi bakalım.
Tamam. Buna 4 veriyorum.
Dördüncü tabak 4.
Buna 3 vereceğim.
Üçüncü tabak 3.
Ona 4 mü vermiştim?
Bu 4, 3,
Buna 5 vereceğim.
5, 1.
Buna 1 vereceğim.
Peki gel. Üçüncü tabak Nuray'cığımdan 3 puan aldı. Bakalım 3 puan haftanın finalinde hangi gelinimizin olacak? 3 puanın sahibi kaldıralım. Ayten.
Yok ya. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya.
Buradasın. Dördüncü tabak 4 puan aldı. Bakalım 4 puan finalde kimin oluyor? 4 puanın sahibi kaldıralım. Zeynep.
Çok şükür Allah. Ben tabağımın lezzetinden o kadar eminim ki işte hak ettiğim puanı Nuray teyzeden aldım.
5 puan acaba
İnşallah bulmuşumdur.
Nuray gelini Dudu'ya mı verdi? Yoksa Aysun'a mı verdi? Yoksa gene bulamadım mı gelini?
İnşallah bulmuşumdur Seda Hanım.
Hadi inşallah. Ben de kurtaramıyorum sizi artık.
Aynen.
Gelinim Mutfakta da tarihi bir an.
Ben de bu yüzden buradayım zaten. Seni göndermek için.
Beni eleyebilen olmadı daha.
Aysun ne potalardan çıktı.
Gelinim Mutfakta da bir devir kapanıyor ya. Yaktın Zeynep'i, yaktın.
Zeynep abla. Bay bay tatlım, bay bay.
İki gelinim ayakta. Aysun mu, Zeynep mi? Gelinimi yaktım diyor musun yoksa?
Kendimi suçlu hissetmiyorum. Kısmet. Buraya kadarmış.
Çok üzgünüm. Seni tanımak çok güzeldi. Puan acaba
İnşallah bulmuşumdur.
Nuray gelini Dudu'ya mı verdi? Yoksa Aysun'a mı verdi? Yoksa gene bulamadım mı gelini?
İnşallah bulmuşumdur Seda Hanım.
Hadi inşallah. Ben de kurtaramıyorum sizi artık.
Aynen.
5 puanın sahibi kaldıralım. Dudu.
Oh, çok şükür.
Harika, harika, mükemmel,
Çok şükür, çok şükür.
Gel bunu da aç.
mükemmelsin.
Çok şükür.
Ay harikasın, çok teşekkür ederim.
Çok şükür.
Aysun 1.
Anne harikasın ya.
Buldum şükür.
Ay.
Çok şükür bayılacaktım.
5, 5, 10 oldu.
Ay, çok güzel olmuş ama gerçekten.
Afiyet olsun, harikasın.
Sağ ol.
Ay.
Buldum çok şükür.
Nuray Hanım, ben de teşekkür ediyorum puanım için.
Sağ ol canım.
5'le ayırt ettiğiniz şey ne oldu? Tabağımı bilmek için soruyorum bunu.
Vallahi o biraz daha böyle gevrek mi derler? Yani böyle kıtır kırımsı geldi şeyi.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Ay.
Halka olanı değildi o biri.
Annem.
Güzel geldi yani. O da güzeldi. İkisi ayrı demedim için birine 4, birine 5 verdim. O da sana geldi.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Nuray Hanım, biri ben neden aldım peki?
O da sana geldi. Buyur canım.
Yani o birlik bir tabak mıydı?
Canım birlik bir tabaktı.
Ne için peki?
O birlerine göre birlik bir tabaktı. Küçücük olmuş, hamur olmuş.
Küçücük olmasının sebebi maalesef yaşadığım talihsizlik. İlk yaptığım şey yandı.
Hı, ya.
Çok az hamurum kaldı içinde. Diğeri mecburen küçük olmak zorunda kaldı.
Ama işte bir de sosu bile yoktu içinde.
Ama tadıyla alakalı
Zorla 2 defa aldım sosunu bulmak için.
Nuray Hanım benimkisinin neyi yoktu peki?
koydum ben, hiç bilemiyorum niye böyle bir yorum yaptığınızı.
Yok sos, pardon, seninkinde sos yoktu zannedersem. Çilek sosun yoktu. Zorla 2 defa aldım. Sizinkinde değildi, seninkindeydi.
Nasıl yok ya? Aynı onlarınki gibi doldurdum ben.
Aynen. 2 defa aldım farkındaysan. Sosu bulmak için kenarda kalmış.
Kenarda kalmış sanırım.
Birincide hiç sos almadım. İkincide çok hafif aldım.
Yani sadece bir verme sebebiniz küçük olması mı?
Hayır, küçük olmuş ama böyle hamur. Hamur yani böyle şey değil.
Pişmemiş diyorsunuz.
Yani pişmiş ama hamur yani bilmiyorum yani gevrek gevrek olmamış.
Gevrek mi olması gerekiyordu?
Ay daha güzel, ben öyle severim tatlıyı. Böyle hamur
İnanamıyorum ya.
Bilemiyorum.
sevmem yani.
Gerçekten size inanamıyorum.
Hani bir iki gün kalmış da böyle yumuşamış gibi. Anladın mı canım? Öyle.
Hiç anlamadım.
Niye Dudu'dan yardım istemedin Ayten?
Öyle.
Bak yapamamışsın.
Ne gibi yardımı?
Bak Dudu ne güzel yapmış. Beşleri alıyor, sen alamıyorsun.
Niye ben kötü puan mı alıyorum?
Dudu niye yardım etmedin kankine?
Canım benim, sen bir aldın, o bir aldı.
Kabul etmedi. Ben teklifte bulundum, kabul etmedi.
Ben iki aldım, ben üç aldım. Bir tane dört aldın diye mi seviniyorsun?
Yorumumu duydun mu? Yorumumu. Kayınvalidemin yorumunu. Ben 4 aldım şu an.
Ayten,
Dikkatini çekerim.
Evet aldın işte bir tane dört, ben de üç aldım. İkiniz bir aldınız.
Bak diyor ki ikisine de beğendim. Birine mecbur 5 verecektim, ona verdim diyor.
Daha bir almadım ben.
sana gerçekten 4'ün gelmesini isterdim Ayten ama yine de 3 de kötü bir puan değil.
İsterdiniz canım, biliyoruz yani
Yani
Keşke
kızınızla
isterdim.
abla...
yakın arkadaş olduğu
İsterdim yani.
Aytenciğim, canım
için.
Aynen isterdim.
ablam, güzel ablam. Sen sakin ol, hiç canını sıkma. Elenecek olan isim belli. İki tane biri var.
Zaten elenen belli de. İşte yani kötü puan almama üzülüyorum.
İşte hiç
Yani hele de sizden.
Gerçekten istemezdim 3 vermeyi.
moralini
Ben
Yani
bozma.
isterdim, gönül isterdi ki Dudu'ya güzel puan, bana güzel puan vermenizi.
ben de isterdim. Ben de isterdim.
İnşallah ilerleyen zamanlarda kalırsa.
Hayal ettiğiniz gibi olmadı maalesef.
Bakacağız.
Çünkü iyi bir tabak yapamadığı için doğal olarak güzel olana verdiniz.
Sen mi çok güzel tabak yaptın?
Teşekkürler. Evet 4 puan aldım canım.
O yüzden mi bir aldın?
Biri niye aldığımı kayınvalidem az önce anlattı, hatırlıyor musun? Bak ben sana yine anlatayım.
Ne anlat?
Çünkü sen hafıza kaybı yaşıyorsun. Şimdi finale gidiyoruz ya. Bir heyecan yaptım belki bir şeyler kazanırım diye.
Peki Aysun niye bir aldı ikinci kez?
Canım benim kayınvalidem diyor ki ben diyor seni yükseltmek için bir strateji yaptım, olmadı.
Tamam, strateji yapmış olmamış.
E canı sağ olsun, ne yapayım şimdi?
Aysun niye ikinci kez bir aldı?
Neden ikinci kez bir aldığımı açıkladım ya.
Demek ki
Ben Aysun'a yorum yapmıyorum.
Yapamıyorsun. Yapamadın ki bir
Ben sana yorum
Hamurum küçük olmuş.
aldın.
yapıyorum.
Benim tabağım, Aysun'un tabağı benim tabağımdan kötü.
Lezzetten bahsedilmiyor. Görsel konuşuluyor. Ona göre puan veriliyor. Farkında değil misin?
Hayır, görsele değil.
Ben de biliyorum. İlk yaptığın
Anneciğim.
Sade görsel için değil ben.
hamurların burada kocamandı yani. Kabarmıştı gayet güzel.
Aysun hayır. Sade görsele vermedim ben. Tadına da verdim. Yani sanki yeni kızarmamış da 3 günlük bir tatlı gibi.
Öyle mi? Ben ekstra bir şey katmışımdır. Doğrudur.
Anne konuşabilir miyim?
Ya Allah aşkına ya.
Annem benim, canım annem.
3 günlük bir tatlı gibi.
Annem diyor ki,
Yok canım, sen konuşma. Koskoca kadın
Dur sen, ben konuşurum.
lütfen, lütfen.
kendini ifade edebilir herhalde.
Ben konuşurum.
Seni dinlemek istemiyorum.
Çünkü yapamıyorsun, çünkü beceremiyorsun, modun düştü konuşma diyorsun.
Konuşmana gerek yok. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum canım. Sağ ol.
Modun düştü konuşma diyorsun.
Sağ ol canım. Sağ ol çocuğum.
Oh çok da güzel oldu.
Ben Aysun senin ben Zeynep'in de senin de hepsini anlamıyorum.
Oh çok da güzel oldu.
Ben iki aldım, sen bir aldın. Zeynep de bir aldı. Ben bir almadım ki. Demek ki sizin tabaklarınız benimkinden daha kötü.
Ben sana bir şey söyledim mi? Sen yapamadın dedim mi?
O deminkiydi bir, deminkiydi.
Bana laf atan sensin.
Bir almadın kaç
Ben Zeynep dedim.
Kendi puanlarınla ilgilenmiyorsun.
aldın? Aysun bir saniye.
Ben Zeynep dedim.
Benim puanlarımı sorguluyorsun.
Dikkatini çekersen ben Zeynep dedim.
Ben bu kadar sorgulamıyorum. Sana ne oluyor?
Ayten.
Ama sen iki tane bir aldın. Ona göre doğal olarak senin tabağın daha kötü.
İlgilendirmesin seni. Puan benim, donat benim. Seni ilgilendirmez.
Ayten bir almadın kaç aldın? 2'yi mi nimetten sayıyorsun?
Canım benim bir puan bir puandır ama siz bir aldınız. Öyle bakın olaya.
Bir puan bir puandı, şimdi ben 4 aldım.
Onu bunu bırakın da Dudu iki tane beş aldı. Siz ona bakın.
Tam
Aldı işte dediğimiz yok.
Bence siz de bay bay.
ben de ona değinecektim. İlk geldiğim gün Aysun'u eleyeceğimi söylemiştim.
İkinizden birine.
İzledik.
Biz gidelim de şunları şuradan artık yeter bir gönderelim diyor musunuz?
Aynen, aynen, aynen öyle diyoruz.
Diyoruz. Özellikle Aysun abla için diyoruz bunu. Zeynep ablam kalabilir. Zeynep ablam Aysun ablamdan sonra. İnşallah az sonra böyle hoşça kal diye diye göndereceğiz.
Bay bay Aysun.
Hoşça kal diye diye arkasından su döke döke göndereceğiz inşallah.
İnşallah canım, inşallah.
Haftanın finalinde üçüncü olarak kayınvalide Nurten geliyor. Hoş geldin Nurten'cim.
Hoş bulduk.
Başlayabilirsin hayatım.
Tamam. Seda Hanım hamuru pişmiş, çiğ kalmamış. Güzel de bir tatlı olmuş. Yani hamuru biraz fazla kızarmış ama... Evet, biraz fazla kızarmış hamuru.
İkinci tabaktayız.
Evet, bu da kızarmış, çiğ kalmamış hamuru. Güzel olmuş.
Üçüncü tabak.
Bu daha orta kızarmış. Yani onlar kadar fazla kızarmamış. Bunun da hamuru pişmiş. Güzel.
Hamur pişmiş.
Onlar bir tık fazla kızartmışlar.
Bunlar biraz fazla kızarmış.
Bir tık.
Bu daha iyi diyorsun.
Hı hı.
Peki.
Çok kalın olmuş Seda Hanım. Ya onlardan bir tık daha kalın olmuş hamuru. Evet. Kızarması falan yine öyle. Biraz fazla kızarmış.
O zaman puanlamaya geçebiliriz.
Tamam. Seda Hanım, ben bunu beğendim.
Üçüncü tabak.
Evet. Kızarması falan daha şey olmuş. Böyle tam kıvamında olmuş. Çok kızarmamış yani, yanmamış. 5.
5 puan üçüncü tabak dedi.
5. Evet. 5. Bu çok kalın geldi bana. 1.
Dördüncü tabak 1.
2, 2.
2, 2.
Evet.
Birinci ikiden başlayalım. İlk iki, bakalım haftanın finalinde kayınvalideler bayağı bonkör görüyorsunuz.
Herkes mi öyle yaptı yoksa?
Bakalım ilk 2 puan hangi geline gidiyor?
2 puanın sahibi kaldıralım. Ayten.
Of ya.
İkinci tabakta Nurten Hanım'dan 2 puan aldı. Bakalım ikinci 2 puan haftanın finalinde kimin oluyor?